Bu videomuzda da tarihi canlandıran filmleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu sefer odak noktamız saray yaltakçıları. Bu yaltakçılar her gün başka bir eğlenceye katılıp her gün başka bir sofrada ziyafet çekerler. Krala yaltakçılıkta sınır tanımaz. Ancak asıl amaçları devletin para musluklarından yararlanarak servetlerine servet eklemektir. Sarayda herkesin birbirine karşı bir görevi vardır. Kral, devletin tüm musluklarını bu yaltakçıların emrine vermek zorundadır. Kralın görevi artık halktan alıp bu yaltakçılara vermektir. Kral ellerini halkın cebinden çekmez. Çünkü bu yaltakçıların gözü bir türlü doymaz. Neden mi? Herkes başlamıştır birbiriyle yarışmaya. O yüzden gözleri doymaz. Vay onların eline düşen halkın haline vay. Sarayda herkesin birbirine karşı koz olarak kullandığı açıkları vardır. Kral, devlete ait bütün kaymaklı işleri bu yaltakçılara verip onların servetine servet eklemesini sağlar. Bu yaltakçılar, kralın her türlü gizli bilgisine ve açığına sahiptirler. Sonuçta kral da bir çarkın içinde olduğu için bu çarka ayak uydurmak zorundadır.
Yaltakçılar ise krala her fırsatta ne kadar mükemmel bir kral olduğunu, halkı ne güzel yönettiğini ve her şeye ve devlete ne kadar hakim olduğunu söylemektir. Kralın nefsini bir an olsun söndürmeden her an kabarık tutarlar. Eğer kralı kızdırırlarsa saraydaki işleri biter korkusuyla her türlü yalakalıklarına devam ederler. Bu yaltakçıların ikna kabiliyetleri çok yüksektir. Tek ayak üzerinde bin yalan ve şaklabanlık yapmada üzerlerine yoktur. Zaten bu sayede saraya girmeyi başarmışlardır. Binde bir de olsa kralın çevresinde vatanını, milletini, halkını düşünen birileri vardır. O kişiler ne yaparsa yapsın bir türlü kralı ikna edemez. Neden mi? Çünkü birkaç kişi doğruyu, bin kişi yalanı konuşursa kral da yalan da olsa o bin kişiye inanır. Bu yaltakçılar ilk iş olarak doğru olan kişiyi bir şekilde sistemin dışına atmak isterler ve başarırlar da. Saraylarda herkesin birbirine karşı bir kozu vardır demiştik. Herkes kendi saltanatının peşindedir. Bu olayı basit şekilde hikaye etmek gerekirse, kral bir ihaleye fesat karıştırmış, kendisine menfaat sağlamış olsun. Kralın altındaki kişi veya kişiler bir şey olursa hep beraber yanacağız nasıl olsa deyip onlar da kendi çapında bir fesat karıştırırlar.
Onun altındaki, onun altındaki derken herkes gücü oranında cukkasını kapmıştır. Alttaki üsttekinin açığını bilir, üstteki altındakinin açığını bilir. O yüzden kimse kimseye sesini çıkaramaz. Onun üstü, onun üstü derken bu iş krala kadar dayanmıştır. Herkes, herkesin ne olduğunu çok iyi bilir. Ama dediğim gibi kimse kimseye de sesini çıkaramaz. Yoksa herkesin başı yanacaktır. Ne demişler? İt iti ısırmaz. Bu kral ve yaltakçıları da kanunların üzerindedir. Kanunlar fakirler için vardır. Nasıl mı? Şunu dediğinizi duyar gibiyim. Zaten kanunları kendileri yapmıyor mu? Neden kendi yaptıkları kanunları kendileri uygulamıyorlar diye. Hayır, uygulamazlar. O kanunlar aşağıdaki halk için yapılır. Halkı kontrol altında, baskı altında tutmak için. Zaten çoğu kanunu çıkarırken uygulanmayacağını bilirler. Ancak o kanunu çıkarırlar ki yarın bir gün birini köşeye sıkıştırmak gerekirse ellerinde koz olsun. Vay ellerine düşenin haline. Karşısına bir sürü kanun çıkar ki gözünü açtırmazlar. Bu yaltakçıların diğer bir görevi de halkı uyutmaktır. Halk uyumalı ki para muslukları kesilmesin. Dedim ya, bunların ağzı çok iyi laf yapar. Tabiri caizse hemen başlarlar vatan, millet, Sakarya edebiyatına. Biz olmasak vatan ortada kalmaz. Biz olmasak dış güçler bizi işgal eder. Söz konusu vatan ise gerisi teferruattır. Vesaire, vesaire, vesaire.
Bu yaltakçıların hepsi zaman içinde para babası olur. Burada zaman zaman para harcamak da lazım. Para harcamayı da çekinmezler. Neden çekinsinler ki? Bir koyacaklar, yüz alacaklar. Bir koyacaklar, bin alacaklar. Parayla kendilerine tellallar, çığırtmaçlar tutarlar. Gün boyu durmadan bağırtırlar da bağırtırlar. Sonuçta herkesin bir bedeli vardır. Adam da bedelini verip tutmuştur tellalı. Ha şu da var. Biraz palazlanınca o parayı bile harcamazlar. Kıyamazlar bunlar paraya. Tellalları devlet kadrosuna alırlar. Ulen tellalların parasını bile halka ödetirler. Saf halkın hiçbir şeyden haberi yoktur. Gelmiştir gaza. Nasıl gelmesin? Dedim ya, bunlar bilirler işlerini. Gaz vermesini de toplum mühendisliğinde iyi bilirler. Bitti mi bu yalakaların yaptıkları? Bitmez. Ortaya hemen inanç ve din adamları sürülür. Din adamları din, iman, kitap, sabır, ahiret, şükür edebiyatını başlamışlardır bile. En çok da ahiret ve şükür edebiyatını parlatırlar da parlatırlar. Söylediklerini kendileri yaparlar mı? Kendileri uygularlar mı? Ben bilmem. Allah bilir. Ama atalarımız bu işi çok iyi bilirler. Ne demişler? Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma. Nokta. Kral iki üç ay maaş vermesin de ben göreyim onların dinlerini, imanlarını. Özellikle inanç ve din adamları devreye girdiğinde halk iyice uyuşmuştur. Tam kıvamındadır.
Bir de aşağıdaki sıradan halkın içinde farklı bir kesim vardır. Onlar da menfaatlerini kaybetmekten çok korkarlar. Onların da mevcut sistemden çıkarları vardır. Mevcut sistemin torpiliyle insanların haklarını yiye yiye bir işe girmişlerdir. Mevcut sistemden çıkarları, avantaları bitmez de bitmez. Torpil sayesinde bir yere gelmişler. Ha, en çok da bunlar Allah, din, iman, kitap derler. Bunlar da kraldan çok kralcıdır. Aslında vatan, millet kimsenin umrunda falan değil. Herkes kendi çıkarının peşindedir. Böyle bir toplumu Allah dahi gelir mi? Şimdi bir ayetle sözlerime devam etmek istiyorum. Musa halkı arasından temsilci olarak yetmiş kişi seçip tayin buyurduğumuz vakitte dağa geldi. Ama oraya gelince bunlar Allah'ı görmek istediler. Allah'ı görmedikçe inanmayacaklarını söylediler. Bunun üzerine onları şiddetli bir sarsıntı yakalayıverdi. Musa şöyle yalvarmaya başladı. Rabbim, dileseydin onları da beni de daha önce helak ederdin. İçimizdeki bir takım beyinsizlerin yaptıkları yüzünden mi hepimizi helak edeceksin? Bu iş ancak senin bir imtihanındır ki onunla dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola erdirirsin. Sen bizim dostumuz ve yardımcımızsın. Bizi bağışla ve bize merhamet et. Çünkü sen bağışlayanların en hayırlısısın. Bu ayette özellikle üzerinde durulan nedir?
İçimizdeki bir takım beyinsizlerin yüzünden mi hepimizi helak edeceksin? Allah'ın helak ettiği Ad kavmi, Samud kavmi ve diğer kavimler çok mu farklıydı? Ben kendimce şunu söylüyorum. Elimden sadece bu geliyor. Allah'ım, ben hakkımı helal etmiyorum. Allah'ım, bizim elimizden bir şey gelmiyor. Yardımına muhtacız. Bu durumlara neden olanları yerle bir et Allah'ım. Onlara bir karış, bir karış mezar yeri nasip etme Allah'ım. Bu yaptıklarını bana görmeyi nasip et Allah'ım. Amin, amin, amin.